Bak sen de kılıyorum. Allah diyor ki Allah'ım beni benim başıma senin başına
Kış aylarında havaların soğumasıyla birlikte kas ve eklem rahatsızlıklarını çok sık görüyoruz. Kış aylarında evde daha çok eve kapandığımız için fiziksel aktivitemiz de azalıyor. Evde sürekli evde olanlar için ev içinde küçük basit esneme hareketleri yapabilir ev içinde olanlar. Dışarıdaki vatandaşlarımız için ise egzersiz dışarı çıkmadan önce, yürüyüş yapmadan önce on on beş dakikalık evde basit ısınma hareketleri, esneme hareketleri yapılabilir. Dışarı çıkarken kalın giyineceğiz, pamuklu giyineceğiz, terlemeyeceğiz giydiğimiz kıyafet üzerinde. Terleyip soğumak en büyük kas yaralanmalarının sebebi. Su tüketimini artırmamız gerekiyor. Su tüketimi kışın su ihtiyacımız daha az gibi görünüyor ama kasların elastikiyetini koruması için su ihtiyacımız her zaman var. Ayrıyeten egzersiz sonrası da eve geldik, hemen egzersiz yaptım, yürüyüş yaptım deyip oturmayacağız. Soğuma hareketleri yapmamız gerekiyor. Kası biraz soğutmamız gerekiyor. Soğutmadan yaptığımızda yine yaralanma riskimiz artıyor. Evde vakit geçirmenin, fazla vakit geçirmenin sebebi internet, televizyon, telefonla uğraşıyoruz ve postürümüze hiç dikkat etmiyoruz. Uygun postür kullanımı, yine ev içinde on on beş dakikalık ısınma hareketleri, sabit pozisyonda kalmamak, uzun süre oturmamak, uzun süre yatmamak, hareket halinde olmak önemli.